Başla. Evet, Sayın İğne ile İğneci ile Gurdis programını izleyenler, bugün ee, on altı Şubat on bir elli, saat on bir elli. Şimdi geldik biz turizmde tanıtma ülkesine, ülkemizi tanıtacak olan mercilere yaptıklarına bakalım. İçeride nelerimiz var, olumlu, olumsuz, bunları halkımıza aktarmak için geldik. Şimdi giriyoruz. Ne yapalım şimdi siz söyleyin. Bunun kilitli. İçeride bir şey var ama görmek nasıl oldu? Var. Yukarı çıkarsak görebilir miyiz? Şimdi tarihi eserleri herhalde böyle izleyecek. Gelen turistler de buradan böyle baktığında içeriye hem para bırakacak bize hem de buradan baktığı için istediğinde görmüş olacak herhalde. Biraz daha çıkarsak falan bu kadar. Demek ki bizim ülkede bizim ülkede turizm e, böyle baktığında içeriği de anlatılmış olur ve görürük de gerçekten e, neler var ve gittiğimizde başka bir ülkeye bir yabancı olarak derik ki gittik, kapıya çıktık ve yukarıdan baktık ve içerisini gördük. İçeride buranın geçmişi hakkında bilgiler var ve onlar halkımıza hepsini yahut da gittiğimiz çevremize aktarırık. Onlar da gelir. Böyle kapıdan bakarlar ve bilgi ve kültürüne sahip olurlar. Artı para bırakırlar bize. Bu parayı da biz alır alır kullanırız ve çığ gibi büyürük. Evet. Devam ediyoruz buradan. Daha fazlasını gö- gösterme şansımız yok. Neyse şimdilik telefonumuz da çaldı. beş dakika ara reklamlar. Deva selam.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim.
Allah iyilik versin. İzler misiniz bizim programımızı?
İzliyorum. Hep herkesi izlerim.
Ee, nasıl bulun?
Sizi de görüyorum.
Sağ olun.
Beğeniyorum.
Sağ olun. Şimdi geldik işte dediğimiz gibi memleketimiz hep e, tarihi e, eski binalarla dolu. Daha dedik ki görme şansı var mı?
Evet.
Giderek bakarız, kilitli.
Bunlar
Her taraf kilitli.
evet.
Onun için geldik şimdi bir de buralara bir bakalım. Evet. İşte şimdi burada az önce gittik. Kilitli her taraf. Bir turist olarak. Ha buradan ayrılırken ha burada bir resim çekme şansı olabilir mesela. Ve gittiğimiz ülkeye bu, bu çektiğimiz resimleri satarık. O sattıktan sonra da bu ülkeye telif hakkını veririk. Derik ki Doktor Güçük'ün resmini çektik. Orada sattık. Sattıktan sonra Kıbrıs'a parasını yolladık. Madem ki binaları aşmazlar. Buna başka ne diyelim? Ee, her tarafı da bir incelememiz vardır. Arkadaşlar da burada diyor ki işte sizi izleriz. Ee, onlara da ayrıca teşekkür ederek buradan müsaadenizle ayrılalım. Kendinize iyi bakın.
Baş, başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Beni çekiyorsa tekrar söylüyorum. Biz Türkler geçmişimizle, tarihimizle övünen insanlarız. Tarihi binalarımız, buna benzer antika yerlerimiz varsa Yapsınlar, tamir etsinler, halka açsınlar.
Geçmişim, geçmişim evet. Temiz. Bravo. Evet, burada halkın da söyleşisi bu.
Halka açsınlar.
Evet efendim. Çok teşekkürler.
Bu surları, bu surlar içini tamir etsinler. O yanda taşlar düşüyor.
Burası tarihi İnönü Meydanımız. Birçok olaylara da e, tanık olmuştur. Mitinglerde bir imza verin, bir evet deyin ve e, memleketi başka yere bağlayalım, dünyalı olalım dediler. Ama bakalım bakalım ne olacak şimdi. Evet. İşte turistik e, cezbedici maddelerimiz vardır burada. Bunlar hepsi, bu turist gördüğünde bunları beğenir. Bir bir daha gelmek ihtiyacı hisseder. Geldiğinde başkalarına aktarır. Bak top oynan. Elinden buyla. Bunun üstü de bu şekilde. Şimdi öteki tarihi eserimize gittiğimizde bakalım. Ünlü Girne kapımız karşımızda. Eğer buradan kaç kayıp düşmezsek gidiyoruz. Evet gençler merhaba. Nasılsınız? Şimdi tamam, sakla, saklıyoruz bu kızımızı. Evet, şimdi bunlar tarihi esere çok uygundur. Bunlar tabii milattan önce yapılmıştır. Bunların üzerine montajlandığında hakikaten güzel bir görüntü olur ve bu görüntüden sonra şimdi geliyoruz. Girne Kapısı, Girne Kapısı ünlü. Giriyoruz ve içeride neler var neler yok. Turizm dairesi içeride. Soralım bakalım açık mı? Alo. Hanımefendi iyi günler.
Buyurun.
Ee, biz Kanal T'den geldik.
Buyurun.
Burası e, devlete ait bir yer mi?
Ee, burası evet, enformasyon.
E, enformasyon. Yani siz burada şimdi bugün görevlisiniz.
Turizm Bakanlığı'na ait, evet.
İyi. Şükür birini gördük, bir daha sıkalım elimizi. Çünkü bir yere her gittiğimiz yerde birilerini göremiyoruz.
Hoş geldiniz.
Şimdi hoş bulduk. <clears throat> Hep böyle turizm turizm diyerek birçok şeyler bekleriz biz bu ülkede.
Hı hı. Hı hı.
Siz enformasyonda görevli olan bir kişi olarak. Şimdi karşı tarafta Mevlevi Tekkesi'ne gittik.
Hı hı. Kapalı.
Kapalı.
Maalesef.
Yorumlu.
Maalesef hafta sonları e, Lefkoşa başşehir olduğu için müzelerimiz kapalı.
E, cumartesi yani turist gelmesin mi? Pazar gelmesin mi?
Tabii ki gelen turistler e, ya müzelerimizi ziyaret etmek ister.
Çıktık şeye, duvara tırmandık. Kapıdan görebildiğim. Şimdi ben mesela geldim bir İskoçya'dan veyahut da Kanada'dan, Alaska'dan bir kere de geldim buraya. Kolay mı cehennemin hanından geldim buraya? Değilim. Şimdi gittik oranı, isterik biz buradan bir şey götürelim. Çünkü oradan başkası gelmesi için turist turisti çeker.
Tabii ki. Tabii ki.
elli üç ülke gezdim ben bugüne kadar ve bunlar hep yaşamış, görmüş biriyim. Şimdi geldiğimizde ben bunu hiç aynısını görmedim.
Gittiğin her ülkede açık ve onun sorumlulukları takip ederler ve orada hep böyle sizin gibi değerli orada bulunur ve bize rehberlik yapar, yardımcı olur.
Şimdi genelde, e, ülkelerde, e, şimdi genelde ülkelerde, e, örneğin, e, İtalya'da pazartesi günleri bütün müzeler kapalı.
Buyurun.
Yani müzelerin hafta içinde bir gün kapalı olduğu bir, e, gün var. Bizim, e, Kuzey Kıbrıs'ta genelde Lefkoşa haricindeki bütün müzeler her gün açık.
Evet.
Ama Lefkoşa'da
Şimdi ben yedi defa gittim İtalya'ya ve hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım.
pazartesi günleri, pazartesi günleri müzeler kapalı.
Bu sefer gideceğim pazartesi tekrar sekizinci ve gelip size söyleyeceğim.
Hı hı. Evet.
Bu şimdi, şimdi bu tarihi esere bu mantıklı mı?
Binada da var.
Bunun asılması bunlar.
Hayır, bu çok zararlı. Bir de binaya da zarar veriyor.
Yani peki hem zararlı hem zarar veriyor hem göz kirliliği yapıyor.
Şimdi, şimdi şunu söyleyeyim yalnız, bu çıkarılırken de çok dikkat edilmesi lazım.
Ne yapalım buna?
Çünkü çıkarılırken de yani evet, yani bunu çıkaracak olan
Daha zarar vermiyor. Mesela bunlar bakıma daha alınam- alınamaz mı falan? Daha.
tabii ki, tabii ki.
Peki. Ee, sizin değerli vaktinizi aldık. Çok teşekkür ederim bize vakit ayırdığınız için.
Yok, rica ederim. Rica ederim.
Başka bir şey söylemek istediğinde varsa buyur, söz, söz sizde.
Yok, yani önemli olan, e, el birliğiyle, yani insan faktörü çok önemli. Tarih var, her şey var.
Evet.
Ama insanlarımızın da bunun, e, farkında olmasını, yani bu ellerinde bulunan hazinenin farkında olmaları ve en başta dediğiniz gibi temiz tutmamız lazım, tanıtmamız lazım.
Peki. Balık nereden kokar?
A, şey, e, atasözü baştan kokar.
Ama bizde kuyruğundan kokar diyelim. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Kanal T'de e, İğneci ile Gurdis dört on altıda çıkarak bizim programımız. Bir de bunun e, her cuma vardır. Müziğimiz de budur. Peki. Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Burası da bizim ünlü Atatürk Meydanımız. Ee, daha önce burası aslında böyle çember değildi. Ee, gelirdik buradan, dönerdik bu yana. Şimdi ya daha evvel çemberdi, şimdi kapandı. Herkes o yana gider bu tarafa. Bu yana da dediğimiz gibi ee, Atatürk büstümüz buraşta var mı? Yok. Venedik sütunu diyor. Bakalım neymiş Venedik sütununda olanlar. Turist maddelerimiz uygundur gene. Bak burada her şey <clears throat> yani turisti ağırlayacak şekildedir. Bunlar gene Savaş koydular önümüze, ölür olduk. Selam. Kanal T'de e, program yapıyoruz orada.
E, İzlerik.
İzleme şansın var mı? İzlen. Peki birkaç tane soru sormak isterik ya böyle esnafa, bilgili insanlara.
Şimdi bana bana değil. Sor bunlara.
Tamam yok ya. Hadi herkes Mustafa Behlül'ü tanır mı?
Ben şimdi uğraşamam. O şeydir, o şeydir.
I don't speak Turkish. I am the
Tamam, evet.
Şeydir.
Cypriot, Greek Cypriot.
Tamam, tamam o güzel.
Anladın O taraftan.
Ah, güzel, alright.
Tamam, sağlam yere dayandık da. <laughs> Şimdi Mustafa Behlül'ü tanır mı?
E, tanırım ben da.
Ne iş yapar mesela bu?
E ne bileyim ben ne işi var benim aklımda.
E duymadım ya geçenlerde tecavüz olayları oldu falan filan.
Ben ben aklımda ben aklımda bu kaldı benim.
Ha, başka bir tane Yakup, Yakup, Yakup Çavuşgil var. Onu da tanımadım.
Bilmem onu. Onu tanımam.
Sizden tanıyan var mı arkadaşlar?
Yoktur kardeşim.
Yoktur.
Güzel.
Başka. Şimdi mesela Türkiye ve bazı ilçelerde beş yüz bin ve altı yüz bin kişiyi bir belediye başkanı idare eder. Şimdi burada yirmi sekiz belediye başkanı var. Tamam mı? Artsın mı eksilsin mi?
Bence eksilsin.
Eksilsin. Yok. Kaç tane olsun?
E vallahi azaltırlarsa e,
Bak yarın belediye başkanı olması lazım. Bizim nüfusumuza göre altı yüz bin kişiye bakar bizde.
Beş tane belediye başkanı yeter ya. Beş ilçede beş tane belediye başkanı yeter memlekette.
beş tane yok.
iki yüz bin kişili, iki yüz yirmi bin kişili bir memlekette beş yüz bin kişi, altı yüz bin kişi bir belediye.
Evet. Şimdi bak Rum, tara Rum tarafında da bunu bilmeniz lazım. Ee, beş belediye başkanı üç mislimizi idare eder. O zaman ne diyecek?
Evet, doğrudur.
İsminiz neydi?
Ulus Barani.
Ulus Efendi. Şimdi e, böyle bir şeye baktığında dediğimiz gibi Mustafa Behlül var. O da tanıdığın, kulağına hoş gelen bir şey mi? Otur efendi, otur. Otur ya konuşalım ya.
Vallahi bu ara, bu ara, bu ara pek e, duymadık, ilgilenemiyoruz.
Hem Yahura'da konuşacak. Tamam. Yakup Çavuşgil de tanıman.
Yani bu U B P'nin kurultay dalgalarından e, bu şeylere ilgilenme, evet.
Geçemedik. Peki ambargoyu bize K K T C tarafından kim uygular?
Ambargoyu bize K K T C tarafından hem K K T C baştakılar hem Türkiye uygular.
Evet. Başka.
Her yönden. Sporda da Türkiye uygular, diğer e, siyasilerde de Türkiye uygular.
Evet. Mesela elli tane belediye başkanımız şey var. Sen söyle.
Milletvekilimiz.
Milletvekilimiz var. Kaç tane olsun? Kaçı doktor olsun?
on beş, on beş tane yeter. İki tane de doktor yeter.
E ben daha yaptım yerine bir şeyde sorayım dedim elli milletvekili azdır dedim. iki yüz doksan iki tane olsun. Hepsi doktor olsun. Ne için dersen bana?
E, nüfusumuz herhalde iki yüz doksan iki bindir.
Evet, iki yüz doksan iki bin söylerler.
İyidir, normaldir, güzeldir.
Her bin kişiye bir tane olsun. Onun çevresi de mesela yesin, e, kapıcısı yesin, o bir yesin. İşsizlik kalkar, kalkar orta yerden değil mi?
Evet.
Yani aynı fikirdeyiz.
Aynı fikirdeyik.
İşte gördüğümüzsünüz iki, bir deli vardı şimdi iki tane olduk. <laughs>
Memlekette deli olmayan insan mı kaldı?
Kalmadı diyorsun.
<laughs>
Evet. Şimdi belediyeler dedik gene iki yüz doksan ikiye çıksın o da.
Belediyeler de yap ya, boş verin.
Evet. E, ya, e, yok. Şimdi her yapılanda bir yağmur yağar. Ne derler?
E ya iki yüz doksan, iki yüz doksan iki tane belediye başkanı olursa her birinin maaşı beş milyardan eder.
E, sel oldu derler. Ne beş milyarı? on, on bir milyar üç yüz doksan bir milyon otuz altmış altı T L alan var.
E.
Bende şeyleri var bunların. E, ne derler? Botroları var bende. Onun için söylerim. on bir milyar. Şimdi düşün sen iki yüz doksan ikiden on bir milyar ödenirse.
Ama bir şey söyleyeyim size ya, bu belediye başkanlarını zaten seçersek biz iki yüz doksan, yani bunlara o kadar para ödemeye gerek yok. Bunların zaten avantajları çoktur.
Avantajlar.
E her birinin mutlaka şirketi vardır ki ihalelerde böyle birazcık alttan, ha ne hafifi ya, alttan öyle.
Hafif. Alttan. E o zaman iki yüz doksan iki alttan olursa memlekete çok para yağacak. Başka türlü düşün.
E ya tabii.
Evet. Yani böyle bir ankete da sıcak bakıyor. Buna da çoğaltalım.
E,
Başka. Yargı çok güzel diyor, çalışır diyor. Biraz yavaş çalışsın. Herkeste böyle bir şey var. Yargı çok güzel çalışır, çok güzel çalışır, çabuk çalışır. Yavaş çalışsın değil mi yani?
e, çal, tabii çalışır çünkü şeyler doldu ya. Söyle hapishanemiz ise tabii o kadar bir çalışır ki daha süratli çalışsa zannedersem e, şeyde Lefkoşa'da yetmeyecek.
Hapishane doldu. elli milletvekili yerine iki yüz doksan ikiden olsun diye düşündüm ben. Sen buna uygun mu?
Ne? Ne?
iki yüz doksan ikiden olsun. Herkes bin kişiye baksın.
Mane, ma milletvekili.
Bin kişiden ha bin kişiye baksın. Bin kişinin ahbap çavuşu hepsi para yesin. Memleket ne güzel güzelleşsin.
E fena değil.
Neden bu işe?
<laughs> Fena değil aslında.
Mantıklı buldum senden.
<laughs>
Yargıda çok güzel çalışır deniliyor. Çok fazla işlediğinden dolayı dosyalar yığılı falan filan. Biraz az çalışsın dedik biz. Sen neden? Yorulmasınlar.
Ben de öyle derim.
Evet, kalp krizi geçirmezse.
Çünkü ben e, on yıl var birinden alacağım var ve daha alamadım.
Evet. Yani bu da a, çok çalışmadandır değil.
Ha.
Aynı hastalıktan benim de vardır. Öyle sekiz on yıldan bellidir. Şimdi belediyeler de yirmi sekiz taneymiş mesela.
Evet.
Onlar da iki yüz doksan ikiye çıkaralım düşünürük. Neden?
E fena olmaz yani. Her, her belediye beş on kişi alırsa hepsi belediyede işlemiş olur.
Evet. Hepsi belediye işler. Mesela on sekiz ay meclise gitmeden maaş alan bir Doktor Arabacıoğlu diyor ki ben siyaset kirlendi ve bırakacağım deyip her ikide bir de ben partimdeki üç beş kişi maaş alsın diye kalırım mecliste dedi. Şimdi belediyenin ne tarihini bilir ne nüfusunu bilir ve dürüstlük taslayarak on sekiz ay işe gitmeden bütün haklarını aldı. Sence neden bu işe?
Haksızlıktır. Haksızlıktır.
Yani sen on sekiz ay işe gitmeden hiç mi para aldı mı?
Yok.
Yok.
Ben bir gün gitmesem hiç ödenmedim.
Ödenmedi. Yani burada dürüstlük.
otuz sene işledim kooperatifte.
Evet bilirim.
Gitmeden hiç para almadım.
Para almadı. O zaman bunun adı e, yorumu halka bırakıyor.
Ya.
Evet. Buna da artık eksik taraftar olmayalım. Halka bıraktık. Buradan kaçalım. Neyse çok teşekkür ederik ilgine.
Hadi kardeşim.
Şimdi şimdi Rumca soracaksın ne?
Ney?
Ee, bilin değil mi?
Evet.
Ha, söyle kendine bakalım.
Ne soracağım?
Rum tarafındaki durumlar ne? Yarın seçim oluyor. Ne görür?
Αύριο που Bunun ψηφίζεται, είναι μόνη το λαλής.
Που ψηφίζουμε. Κοίταξε, τώρα δεν μπορούμε να ψηφίσουμε. Τα πράγματα είναι δύσκολα.
Ποιος είναι, ποιος είναι
Ποιος είναι να είναι. Το πράγμα είναι πολλά δύσκολο, ειλικρινά σας λέω. Ή θα πρέπει να, πρέπει να το χωνέψουμε ότι με τον Αμπίο Αναστασιάδης τα πράγματα είναι πολλά πάρα πολλά δύσκολα. Πάρα πολλά δύσκολα και για σας και για μας.
Evet.
Πάρα πολλά δύσκολα.
E, alalım bana bir toparlarsak öyle. Ne dedi?
Anastasiadis kazanması şey var diyor ama hem bizim için, Türkler için hem Rumlar için zor bir zamana girilecek diyor.
E zaten hiçbir zaman biz kendi kendimizi idare etmedik ki, hep zordayık biz. Onun için rahat olsun içi. Hiç kolayı seçmedik ki biz.
E ama onlar öyle görür ki, çünkü açıklama yaptı ya, hastaneyi de yasaklayacak Türklere.
Evet.
Biraz evvel onun konuşmasını söyledi.
Evet. Peki kaç tane belediye başkanı var o yanda?
Πόσους ε, υπουργούς έχετε εσείς;
Έχουμε, πώς έχουμε, μα ξέρω ένα λεπτό. Έχουμε έναν υπουργό, δυο, τρεις.
Έναν στη Λευκοσία, για στη Λάρνακα.
Υπουργός είπες ή βουλευτές. Ξέρω από τους που να, που να βάλουν προεδρικές.
Ουι, ουι, ουι.
Be- benim araştırmama göre beş tanedir.
Υπουργός σε τι; Ο υπουργός των κοινωνικών ασφαλίσεων, για την ευημερία, για την υγεία.
Ουι, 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 ουι.
Η υγεία.
Καθαρίζουν ρε Σταματή, μπόμινε,
Belediye council. Council.
Ο υπουργός εμπορίου, υπουργός, τι, ο δήμαρχος.
μπόμινε. Όχι.
Ο δήμαρχος, τόσο πονεί για την Λευκοσία, ποιος; Εμάς τώρα
Ha, μόνο γιος του Ποτσίνου, μόνο γιος του Γιωργάτσι.
ο Γιωρκάτσι. Ε,
Πόσους έχετε εσείς ποτσί;
ου, έχουμε κάθε πόλη και ένα. Δηλαδή,
Έναν στη Λευκοσία, έναν στη Μπάφουν, έναν στη Λεμεσόν και έναν στη Λάρνακα.
έναν Πάφο, έναν ναι, και άλλοι στη Λάρνακα, αλλά έχουμε και δήμους. Σε παράδειγμα το Παραλίμνη, ο δήμος της Αγιάνναπας, το χορκά τα οποία μεγαλώσασαν, τα χορκά τα οποία μεγαλώσασαν
Hasan Efendi gel. Gel buraya, dedikodu yaparız şimdi, gel de.
Ναι, ναι.
Çekin mi?
και ε, άμα ρέξαν τις τέσσερις, τέσσερις, πέντε χιλιάδες, βάλουν σε δήμαρχο, διότι χρειάζεται δήμαρχο.
Zaten ne geldiyse başına.
Και είναι κάθε κοινότητα,
Beş bin kişiyi geçenlere diyor, koydular.
Evet. Şimdi bizde yirmi sekiz belediye başkanı var. Biz bunu az gördük. iki yüz doksan iki tane önerdim ben.
Eşik ottu emez.
είκοσι οκτώ εσάς, δεν μόνο κάνετε.
Ha. Ve iki yüz kırk
<laughs> Ne, ne yapacaksınız gelin diyor bana.
Ne bu? Yani yirmi sekiz tane iyi. Ya ben az gördüm da iki yüz doksan iki isterim de kendine.
Ενός δαλιέλη ενός διακόσια ενενήντα δύο.
Το είναι εμάς σήμερα συγκεκριμένα είπα.
Ama bak ne diyeyim, sizdeki teknoloji belki ileridir. Bizde alo neredesin be Mehmet?
Εμάς,
Bizim boru patladı dediğinde duysun. Yani o bir belediye başkanı. Başkası duymaz.
δεν καταλάβω τα πολλά.
Ότι φωνάξει λέει ότι σπάσει που πάει το νερό, να φωνάει να ακούει ο άλλος.
Ναι.
Belediye başkanı duyursun. <laughs>
Όχι να τηλεφωνάζει να...
Όχι.
Evet. Belediye başkanı duyursun.
Όχι να τηλεφωνάζει να...
Όχι.
Evet.
Εμάς τώρα είπα, επειδή είναι πολλοί δήμοι, είπα ότι θα συνεργάζονται μεταξύ τους.